What the Scooby-Doo? Calling after you. Da-da-na-na. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda yeni gelen troll haritada, yani yıldız avında hangi karakterlerle ve nasıl kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz onu göstereceğim. İlk benim seçtiğim karakter Jackie. Bu arada Jackie'nin yeni yıldız gücünü çıkarttım. Biraz önce sezon sonu gelen yıldız puanı karşılığında alınan mega kutudan çıktı. Öncelikle birkaç kill aldıktan sonra hemen kaçıyoruz buradan. Çünkü kaçtığımız yerlerde sürekli duvarlar var ve bu duvarların arkasında kalarak hasar yemeden hasar veriyoruz. Uzun zamandır Jackie oynamıyordum ama şimdi bu haritayı gördüm ya, bugün Jackie şu anda 600 kupa falan ama Jackie 650, 700 ya da 800'e kadar kasmayı düşünüyorum burada. Bu sezon tamamen şöyle bir şey yapacağım. Her gelen yeni troll haritada 300 kupa ya da 350 kupa kasacağım. Böylelikle günde garanti 300 kupa kasmış olacağım. Diğer modlardan da 200 kupa kasarsam her gün 500 kupa edecek ve 500 kupa da çok güzel. Çünkü 2 günde 1000 kupa, 10 günde 5000 kupa. Ama 5000 kupa kasamayabilirim. Bu sezon 30.000 olmayı planlıyorum. Şu anda 26.000 kupam var ve sezon yeni başladı. Çok az kupa kaybettiğim için aslında şimdi 30.000 kupaya kasmak her zamankinden daha kolay. Yine duvar arkası kalarak o Bull'u da alacağım. Yani sanki bir tek ben oynuyormuşum gibi hissediyorum şu an. Çünkü 7'li combo yaptım. Neredeyse bütün killleri ben alıyorum. Ama bizim Shelly de orada oynuyormuş gibi hissediyorum. Çünkü ne zaman baksam ortada ama şimdi öldü. Max 5'li combo mu yapmış? Yok. Evet, Max 5'li combo yapmış. Yani birazcık hesaplaman gerekirdi oraya kadar gidip gitmeyeceğini, değil mi Bull? Oyun bitmek üzere, bunlar hala ortaya uçuyorlar. Beni öldürmeleri gerekiyor kazanmak için. Duvara niye ateş ediyorsun Spike? Pembe Sakura Spike. Spike'ın en beğendiğim kostüm ama Robo Spike da güzel gerçi. Şimdi ben Primo aldım. Primo'nun ilk aksesuarını aldım. Çünkü Primo'nun ilk aksesuarı gerçekten hoşuma gidiyor. Ya burada Primo ile aslında ulti doldurup ulti doldurduktan sonra atıcı avı yapmak en mantıklısı. Ben ultimi doldurduktan sonra kesinlikle haritada bir atıcı varsa, ki her zaman bir atıcı oluyor. Şu an mesela iki tane atıcı gelmiş karşı tarafa. Atıcıların peşinden ulti atarak onları alıyorum. Yani burası da pek bir sıkıntılı ya. Ya burada Edgar da iş yapıyor ama bu şekilde değil. Şimdi buradan karşıya gitsem mi, biraz burada beklesem mi? En son buraya bir tik gelmişti ama tik de herhalde diğer tarafa gitmiş. Şimdi o tikin peşinden gideceğim.
Keşke atlamasaydım. Tik de benim geldiğim yere atladı. Hemen hızlıca diğer tarafa atlıyorum. Şimdi muhtemelen o Tik buraya gelir. Sprout doğdu. Sprout'un doğmasını hiç beklemiyordum ama şimdi güzelce ulti dolduracağım ondan. Hatta ultimi atabilirim direkt çünkü o da ulti atacak. Son anda önümü kapatıp beni kesebilirdi. Tabi burada şöyle bir şey var. Ne zaman bir yerden birinin geleceği belli olmadığı için 4-5 tane yıldız topladığınız zaman, yani 4-5 combo yaptığınız zaman hemen böyle o köşeden o köşeye kaçın. Çünkü şu an hani buraya bir anda hepsi gelirse, ki oradan Sprout buraya deniyor sürekli. Yani Sprout geldi. Sprout'un geleceğinden nedense emindim. Ultimi de attım. Her şeyimi boşa kullandım. 20 saniye kalmış. Artık 20 saniye boyunca savaşmaya gerek yok. Oradan oraya kaçarak da kazanabiliriz. Hani bir tane tik kendine yaklaştırmıyor. Kaç git. Bizimkiler de onun peşinden kaçtı. Şu anda 20, 20, 24 olduk. 21'dik az önce. Atlayamasaydım ölecektim ki öldüm. Neyse, Shelly Sprout'u öldürdük ki öldürmeseydi yine öndeydik. Şu an saçmalıyorum. Niye saçmalıyorum bilmiyorum. Çok heyecanlandım. Oyunu oynamaktan çok yukarıyı takip ettim. O kadar heyecanlandım ki oyunun sonuna doğru. Şimdi Dynamike aldım. Bu arada hep diyorlar ya düşük kupalı karakterlerle oynuyorsun diye. Dynamike'ın kupası düşük değil. Ultimi atamadım çünkü geri çekildim. Eğer bekleseydim beni de oraya fırlatacaktı. Önümdeki duvar yıkılsa gerçekten bir daha ulti doldurursam önümdeki duvarı yıkacağım. Mesela bak, karşıdaki Dynamike kendi önündeki duvarı yıkamadı aslında. Diğer taraftaki duvarı yıktı. O Dynamike'ı oradan alsam mükemmel olabilir. Ultim doldu. Evet, ben de bir tarafı yıktım ama biraz fail attığım için asıl yıkmak istediğim tarafı yıkamadım. Şimdi tekrar tezgah yapacağım oraya ama orada Primo'nun, pardon Bull'un orada saklandığını biliyorum. Çünkü az önce oraya girerken görmüştüm onu. Yani herhalde bu kadar kolay zannetti. Oraya gelecekti ve beni orada alacaktı. Aslında duvarı yıkabilirmişim ama yıkmadım. Çünkü o an aklıma gelmedi. Çünkü oyunu oynarken düşündüğün şeyleri yapmak o kadar kolay değil. Sürekli dalıyorum. Şimdi o Dynamike oradan gelecek. Ben buradan o geldiği gibi onu donduracağım. Ultimi de ona atacağım hatta. O orada ölsün artık. Onu aldım ama son anda o Primo'nun gelmesi ve beni orada gafil avlaması. Shelly'de 4 yıldız var. Primo'da 4 yıldız var. Bende yok. O Primo orada ölmezse çok iyi olur. Primo'nun neden buraya gelmediğini gerçekten anlamıyorum. Şurada dikkat çekiyorum o Primo'nun buraya atlaması için ama Shelly göründüğü için buraya gelemedi herhalde.
Shelly, niye saklanmıyorsun? Ne güzel adamı buraya çekecektim, sen de alacaktın. Orada bir Dynamike var. Hani artık o Dynamike'ın oradan dönüp yukarı bir yere çıkıp da birini öldürmesi çok zor ki gerideyiz. Şimdi öndeyiz. Az önce mavi yıldız onlardaydı. Eğer o Primo'yu alamasaydık biz kaybedecektik. Çünkü mavi yıldız olduğu zaman maç berabere biterse mavi yıldız kimdeyse o kazanıyor. Şimdi aynı taktiğin bir benzerini, Dynamike'la olan taktiğin bir benzerini yapacağım. O da hiç buradan çıkmadan, karşı tarafta bir Edgar mı vardı, ben mi yanlış gördüm? Colt'muş. Şimdi karşı tarafta Colt var, Bull var, bir de Surge var. Surge birazcık sıkıntılı. Çünkü Surge benim üzerime atlarsa beni alabilir. O yüzden bir tane ulti doldurup aslında kendi yanımda çalının içinde bekletebilirim. Ama şöyle bir kötü avantajı var. Eğer öyle bir şey yaparsam bu trambolinin üzerine gidiyor benim attığım ulti ve oradan atlıyor. Adamlar sürekli içeri atlıyor. Gerçekten bu hani mükemmel, bildiğin maçı bize satıyorlar şu anda. Karşı tarafta Colt'un orada mükemmel bir savunma yapması peki. Altılı combo yaptı orada. İnanamıyorum. O Primo'nun taktiği gerçekten mükemmeldi. Aksesuarına bastı ve adamı geriye doğru, kendisine doğru gelmesini sağladı. Bu şekilde de öldürdü. Ama o Colt gerçekten önüne geleni alıyor. Ya ben de burada bedava gibi ulti atıyorum. Bir ultim dolunca bir ulti daha atıyorum. Bir ultim dolunca bir ultim daha doluyor. Yani o Colt'un orada beklemesi, pardon Colt değilmiş, Surge'muş. Bir an orada ultimi öldürünce biraz sinir oldum ona. Yedili combo yapmışım, farkında değilim. Ben hiç kill almadığımı düşünüyordum. Çünkü Primo orada sürekli kill alıyordu. Şu anda 35 saniye, 25 saniye kalmış ve 17 puan öndeyiz. Hani o Primo'nun benim yanımda beklemesi diyecektim ama son anda biri benim yanıma gelir diye benim yanımda bekliyor sanmıştım ama meğersem yanımda beklemiyormuş. İçeriye saldıracağım şimdi. O Bull ne ara geldi oraya? Bull'un geldiğini hiç fark etmedim. Tamamen ortaya odaklanmıştım. Yine de beni alamadı, kazandık. Bu da 741 kupa oldu. Sezon sonunda düşmüştü biraz. Şimdi Tara'yla girdim. Tara'yla o kadar keşke bizim Tick oraya atlamasaydı. Gerçekten. Benim Tick oyunculuğuma bakın, bir de onun Tick oyunculuğuna bakın.
Daha yeni mi oraya atlıyorsun? Bir kere öldün, şimdi mi atlayacaksın? Şimdi ben buradan karşıya atlayacağım. Bir tane ulti doldurduktan sonra sol üste ya da sağ alta, İkisinden bir yere gideceğim. Ve oraya gittikten sonra önüme geleni orada çok rahat bir şekilde kesebiliyorum. Çünkü atladıklarında direkt ulti atıyorum ve ultiyle hepsini birden ultinin içine çekiyorum. Bir yandan da atıyorum. Yani bunu da zaten başka bir takımdan görmüştüm. Adamlar durmadan kazanıyorlardı. Ya sanırım Brawl TV'ye mi baktım yanlışlıkla? Troll harita gelmişti tam da. O bir taneyi fail atmasaydım. Keşke auto spam yapsaydım. Bak auto spam yapamadığım için alamadım. Yani o Surge'ün 5 tane yıldızı olmasaydı ultimi oraya atmazdım. Şu anda 18-17 öndeyiz. Ama eğer berabere biterse karşı takım kazanacak. Çünkü mavi yıldız onlarda. Ki zaten bir puan öndeler. Ben şimdi biraz burada saklanayım dedim. Öndeydik çünkü ama ben saklanana kadar zaten bizim herkes öldü orada. Hani o tik o ultisini atarak o Surge'ü alırsa aslında. Bir an Surge'ü fark etmedim ben orada. Öldü sandım ve ölmemiş. Tick'in ultisine öldü. Bu oyunda baya kötü oynadım bu arada. Çünkü Tara oynamayı fazla beceremiyorum. Şu an öndeyiz ve ben köşede bekliyorum. Çünkü sadece 20 saniye kalmış. Bu arada taktik böyle geride beklemek falan değil. Bizim oyuncular random olduğu için her türlü şey yapıyorlar yani. Saçma saçma şeyler yapıyorlar. Şu anda öndeyiz ve saldırmayın. Hani bir yerde bekleyin artık. Mesafenizi korumak da bir taktik. Öyle de kazanabilirsiniz. Mortis, Bringer of Doom, Mortis the Magnificent. Şimdi burada Mortis aldım çünkü atıcıları avlayacaktım. Hemen hızlıca kaçtım oradan. Atıcıları avlayacaktım. Ama şansıma bir tane bile atıcı gelmemiş. Yani bu da benim şanssızlığım işte. Burada eğer atıcı olsaydı şu an tamamen atıcılara oynayarak oyunu kazandırabilirdim. Ama şimdi mesela karşıma gelen adam Primo. Şu an nasıl aldığımı bilmiyorum ama normalde Mortis Primo'yu alamıyor. Çünkü Primo ulti attıktan sonra Mortis kaybediyor. Şöyle ultimi attım ama ultimi biraz fail attım. Eğer o boğaya da vurabilseydim ölmezdim. Bak mesela bizim Jackie yılana gitmiş oraya. Hemen ben de onun yanına gideceğim yılana. Ben şunu aldım. Oraya inebilirsem, ki oraya inemeyeceğim. En iyisi yukarıdan ışınlanarak gideyim. Jackie'nin yanında orada bekleyip her türlü oyunu kazanabiliriz.
Ben gelene kadar Jackie uçmuş gitmiş buradan. Hani keşke bekleseydi tabi ama 3 tane yıldızım var. Yani ben bir tane kill almışım. Şuradaki mayınları hızlıca yemek istiyorum. Bizim ya gerçekten burada Pam olmuyor ve sen Pam almışsın. İnanamıyorum sana. Zaten bir yandan Bo darlıyor, bir yandan Primo. Bu sefer ultimi fail atmayacağım. Hepsine vurdum, hepsine vurdum. Sadece Pam'i aldım ama. O Rosa oradan o ikisini alır mı? Ben mayınları yiyeyim hemen. Ultimi atabilirdim az önce ama ultimi atmamayı tercih ettim. Çünkü zaten ölürdüm orada. Ultim ziyan olmasın istedim. Şimdi ultimi atabilirim. Birini aldım. Beni de aldılar. Evet. Bu arada kupa kasma serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu video 1000 like olduğunda yeni bir kupa kasma videosu yayınlayacağım. Mortis. Şimdi Edgar aldım. Az önce söylemiştim Edgar'ın burada çok iş yaptığını ama Edgar'da şöyle bir şey var. Kendi ultisini çok hızlı bir şekilde doldurabiliyor. Ben de bundan yararlanarak, ki bu sefer de oyunda gerçekten atıcı yok. Atıcı gelsin diye bekliyorum ve atıcı gelmiyor. İnanamıyorum. Hani orada bir ne olduğunu fark etmeden bir saldırdım önüme gelen her yere ama ya ben niye hiç kill alamıyorum ve nasıl o Carl orada hepimizi öldürebiliyor? Şimdi ultim var. Aslında ultimle 2 tane 3 tane kill aldıktan sonra kaçarak şu an alırım onu. Aldım. Shelly burada beklerse ben de burada bekleyeceğim. Ama önce şunun canının az olduğunu gördüm. Hemen oradan kaçacağım tabii ki. Tekrar o Shelly'nin yanına gidiyorum ki Shelly yok. 2 dakika beklemeyi bilmiyorlar. Abicim az önce aynısını Jackie yaptı. Şimdi aynısını Shelly yapıyor. Hani beklemeyi bilmiyor musunuz? Hani arada kaldım şimdi. Öldüm ama Bo'nun mayınına çekerek o Edgar'ı da öldürdüm orada. Bak şimdi sen orada yılan yapamazsın. Ben oradan gelirim. Ama nasıl ya? Bu Edgar'a nerf geldi de benim mi haberim yok? Hem canını dolduruyor orada, hem adama vuruyorum, adam beni hemen alıyor. Bu kaçtır ölüyorum. Çok garip. Yani o Carl'ın burada olmayacağını biliyorum ama o beşli combo yapması, 5 yıldız toplaması. Ya şu an kaybedecekmişiz gibi hissediyorum ama her zaman ne olacağı belli olmaz.
Yani şu an sadece inanamıyorum. Çünkü Carl burada iş yapmayacak bir karakter. Hani mutlaka burada Carl ile kupa kasanlar da olacaktır ama 7'li combo yaptı. Ve şu an nereye kaçtığını da bilmiyorum onun. Öldürmüşler. Şu an 2 puan öndeyiz. Son anda kaçtım. 1 saniye var. Çünkü eğer kaçamasaydım kaybedecektik. Kaçtım ve kazandık. Bo da orada beni bekliyormuş. Canım Bo. Bu arada Bo'nun normal halini pek beğenmiyorum. Bence remodel gelebilir. Güzel ama daha güzel bir remodel gelebilir. Ama Bo'nun sesi gerçekten çok cool bence. En cool ses Bo'da. Böyle güzel bir sesi var işte. Şimdi o öldüm. Aslında o Colt'u oradan almayı planlıyordum ama bu arada o Colt benim yapacağım taktiği yapıyor şu anda. Biraz ben yapacaktım. Aynı taktiği ben gösterecektim. Demek ki bazı şeyleri tek bilen oyuncu ben değilmişim. Şimdi aslında oraya birazdan atlayıp atladıktan sonra aksesuar basarak onları orada perişan etmeyi planlıyorum. Çünkü Emz'in aksesuarı en güzel aksesuarlardan biri. Çünkü ama Emz'e göre güzel. Çünkü mesela diğer karakterlerde olsa bu kadar iş yapmaz. Sebebi de hani Emz rakibi kaçmaya çalışınca daha fazla vuran bir karakter. Yani Emz'i almak istiyorlarsa Emz'in üzerine üzerine oynamak zorundalar. Ama şu anda mesela ben sağ altta bekliyorum. Şu an buradan biri zıplarsa buraya hayatı elinden alınır. Ama şimdi buradan o ikisi burayı akşama kadar, sabah akşam burayı tarayabilirler. Taramalı karakterler. Bir erkeklik yapayım, saldırayım dedim oraya ama bir an korktum var ya oradan Edgar gelecek diye. Meğersem bana burayı gösterdim, buraya atladım. Kendin kaçıp gittin, ne bu? Öldüm mü? Öldüm mü? Beşli kombom var, ölmeyeyim. Can doldurmaya çalışıyorum. O Edgar beni almasın. Edgar beni alamadı. 8 bit. Şansıma bak ya, her yerden biri geliyor. Aksesuarımı basabilseydim belki alırdım ama aksesuarımı basamadım. Farkında değildim ama gerçek şu an kazandık. Ben adamlar bize yakın sanıyordum ama arada 10 fark varmış. Şimdi aynı taktiği ben yapacağım. Az önce de gördük. Yanlış aksesuarla girmişim. İnanamıyorum ya gerçekten. Duvarı yıkabileceğim aksesuarı almak yerine, gümüş kurşun aksesuarını almak yerine yanlışlıkla gitmişim, diğerini almışım. Ama olsun.
Şimdi orayı açabilirdim ama orayı açmak yerine hem alt tarafı açıp hem de Dynamike'ın üzerine ulti atmak istedim. O Spike keşke orada durmasa çünkü o, evet, ben daha söyleyemeden Edgar zaten aldı onu. Atlamazdım ama bütün şarjörlerini ona boşalttığını gördüğüm için atladım. Şimdi haritayı dönüp dolaşıp aynı yere gitmek gibi bir planım var. Çünkü orayı açmayı başardım. Ve şu anda aslında daha fazla iş yapar. Çünkü birinci aksesuar, adamlar orada şimdi yılan yapacak değil mi? Hep senin yüzünden. Pis Spike. Hala gidiyorsun oraya, sen bir basit Spike'sın. Bak adam üzerime geliyor. Fail. Şu an 3 puan. Sadece 3 puan gerideyiz. Hani bir şekilde artık o Shelly bir şeyler yapsa orada. Bir tane daha ulti doldursam aslında aşağıya doğru ultimi sallayacağım. Çünkü aşağıdalar. Diyeceğim de hepsi yukarıdaymış herhalde. Alır mıyım onu? Ya aksesuarıma bastım. Nişan alayım derken öldüm. İlk defa hayatım boyunca ilk defa bu kadar yakın mesafeden otospam yapmayayım dedim. Öldüm. Hani adamlar 30'a 18 öndeler. Kazanma gibi bir şansımızın olduğunu düşünmüyorum. Hani o Shelly oraya gidecek de çünkü bir tek Shelly yapabilir. Dynamike, aslında Dynamike'ı aldım şu an. Hadi aldılar. Dynamike'ı tekrar aldım. 2 puan öndeyiz. Dynamike aldım ve kazandık. Mükemmel.